Yandık. Ey ilahi bunlara tövbe nasip etmezsen ya da zulümlerine dur deyip son vermezsen, bunlar hiç durmayacak, zulme doymayacaklar. Sebeplerin üstünde sen bizi setretmezsen. Katillerin tarihi yazılamaz kabilsiz. İbrahim Halilullah bunlar kalpsiz, halilsiz. Bebekleri zindana attılar düşünmeden, bir savunma almadan, mahkemesiz, delilsiz. Ne kanun ne de nizam yok ki kitaplarında. Çalıp çırpmak ve talan var hep hesaplarında. Kötülüğe kilitli, iyilikten nasipsiz. Kaybolup gitti bunlar şeytan girdaplarında. Reis denilen katil, kimi diyor evliya. Dönemin hakimleri hakim değil eşkıya. Boş kağıda imzayla kanun nizam kalmadı. Sayenizde masuma zindan oldu bu dünya. K H K imzalayan bakar gibi adamlar. Sayenizde bizlere zehir oldu bayramlar. İyiliği gömdünüz, vicdanınız mezarlık. Din, İslam, Kur'an neymiş? Karıştı hep kavramlar. Maskelerin ardında saklı kirli simalar. Mahşer günü anlayın, fayda etmez amalar. Sükut edilmeyecek, konuşacak azalar. Sorulacak son soru, olmayan diplomalar. Sel olur boğuluruz, yangın olur yanarız. Deprem olur kefensiz, göçüklerde yatarız. Devri iktidarınız ölümlerle dopdolu. Hal diliniz haykırır, biz vatanı satarız. Yangında ilk kıvılcım aralıkta tutuştu. Çoluk çocuk vatanda sağa sola koşuştu. Kaçmadık biz aslında, vatanda kalamadık. Sebebi mi adalet siyasetle kokuştu.
Hukuk ile birlikte insanlık da kayboldu. Bahar gelmişti ama çiçeklerimiz soldu. Böyle vahim bir durum, sebebi ne ola ki? Gören gözler kör oldu, kulaklar sağır oldu. Uymasaydın keşke hiç hevayla hevesine, kanmasaydın şeytanla kendi süfli nefsine. Saray diyorsunuz ya, külliyenin içinde, sakın çıkma oradan, yakıştın kafesine. Yahu sizler kimsiniz? Yoksa şeytan mısınız? Firavun'u bu çağda siz yaşatan mısınız? Size insan demeye dilim varmıyor lakin, belhum adalsınız siz, sanki insan mısınız? İktidarın yaptığı aslında bir korsanlık. Kimse güvende değil, insanımız kurbanlık. Çaresizlik içinde ağlamaktan yoruldum. Gecelerim kandilsiz, gündüzlerim karanlık. Sayenizde çektiğim çileyi ben bilirim. Şah olsan da ben sana sanma ki eğilirim. Yıkılmadım karşında, dimdik duracağım ben. Mahşer günü mizana hak almaya gelirim.